Lokomotif.
Odaları boş gelir, lüm lüm güzel gel bize. Duydum yar bize gelmiş, ley ley lüm lüm ley. Duydum yar bize gelmiş, ley ley lüm lüm ley.
Lokomotif.
Odaları boş gelir, lüm lüm güzel gel bize. Duydum yar bize gelmiş, ley ley lüm lüm ley. Duydum yar bize gelmiş, ley ley lüm lüm ley.
Lokomotif.
Odaları boş gelir, lüm lüm güzel gel bize. Duydum yar bize gelmiş, ley ley lüm lüm ley. Duydum yar bize gelmiş, ley ley lüm lüm ley.
Lokomotif.
Odaları boş gelir, lüm lüm güzel gel bize. Duydum yar bize gelmiş, ley ley lüm lüm ley. Duydum yar bize gelmiş, ley ley lüm lüm ley.
Lokomotif.
Odaları boş gelir, lüm lüm güzel gel bize. Duydum yar bize gelmiş, ley ley lüm lüm ley. Duydum yar bize gelmiş, ley ley.
Lokomotif.
Odaları boş gelir, lüm lüm güzel gel bize. Duydum yar bize gelmiş, ley ley lüm lüm ley.
Lokomotif.
Odaları boş gelir, lüm lüm güzel gel bize. Duydum yar bize gelmiş, ley ley lüm.
Lokomotif.
Odaları boş gelir, lüm lüm güzel gel bize. Duydum yar bize gelmiş, ley ley lüm lüm.
Lokomotif.
Odaları boş gelir, lüm lüm güzel gel bize. Duydum yar bize gelmiş, ley ley lüm lüm ley. Duydum yar bize gelmiş, ley ley lüm lüm ley.
Lokomotif.
Odaları boş gelir, lüm lüm güzel gel bize. Duydum yar bize gelmiş, ley ley lüm.
Lokomotif.
Odaları boş gelir, lüm lüm güzel gel bize. Duydum yar bize gelmiş, ley ley lüm lüm ley. Duydum yar bize gelmiş, ley ley lüm lüm ley.
Lokomotif.
Odaları boş gelir, lüm lüm güzel gel bize. Duydum yar bize gelmiş, ley ley lüm lüm ley. Duydum yar bize gelmiş, ley ley lüm lüm ley.
Lokomotif.
Odaları boş gelir, lüm lüm güzel gel bize. Duydum yar bize gelmiş, ley ley lüm lüm ley. Duydum yar bize gelmiş, ley ley lüm lüm ley.
Lokomotif.
Odaları boş gelir, lüm lüm güzel gel bize. Duydum yar bize gelmiş, ley ley lüm lüm ley. Duydum yar bize gelmiş, ley ley lüm lüm ley. Sefa
Lokomotif.
Odaları boş gelir, lüm lüm güzel gel bize. Duydum yar bize gelmiş, ley ley lüm lüm ley. Duydum yar bize gelmiş, ley ley lüm lüm ley.
Lokomotif.
Odaları boş gelir, lüm lüm güzel gel bize. Duydum yar bize gelmiş, ley ley lüm lüm ley. Duydum yar bize gelmiş, ley ley lüm lüm ley.
Lokomotif.
Odaları boş gelir, lüm lüm güzel gel bize. Duydum yar bize gelmiş, ley ley lüm lüm ley. Duydum yar bize gelmiş, ley ley lüm lüm ley.
Lokomotif.
Odaları boş gelir, lüm lüm güzel gel bize. Duydum yar bize gelmiş, ley. Odaları boş gelir, lüm lüm güzel gel bize. Duydum yar bize gelmiş, ley ley lüm lüm ley. Duydum yar bize gel.
Lokomotif.
Odaları boş gelir, lüm lüm güzel gel bize. Duydum yar bize gelmiş, ley ley lüm lüm ley. Duydum yar bize gelmiş, ley.
Lokomotif.
Odaları boş gelir, lüm lüm güzel gel bize. Duydum yar bize gelmiş, ley ley lüm lüm ley. Duydum yar bize gelmiş, ley ley lüm lüm ley.
Lokomotif.
Odaları boş gelir, lüm lüm güzel gel bize. Duydum yar bize gelmiş, ley ley lüm lüm ley. Duydum yar bize gelmiş, ley ley lüm lüm ley.
Lokomotif.
Odaları boş gelir, lüm lüm güzel gel bize. Duydum yar bize gelmiş, ley ley lüm lüm ley. Duydum yar bize gelmiş, ley ley lüm lüm ley.
Lokomotif.
Odaları boş gelir, lüm lüm güzel gel bize. Duydum yar bize gelmiş, ley ley lüm lüm ley. Duydum yar bize gelmiş. Odaları boş gelir, lüm lüm güzel gel bize. Duydum yar bize gelmiş, ley ley lüm lüm ley. Duydum yar bize gelmiş, ley ley lüm lüm ley. Sefa gelmiş.
Lokomotif.
Odaları boş gelir, lüm lüm güzel gel bize. Duydum yar bize gelmiş, ley ley lüm lüm ley. Duydum yar bize gelmiş, ley ley lüm lüm ley.
Lokomotiv.
Odaları boş gelir, lüm lüm güzel gel bize. Duydum yar bize gelmiş, ley ley lüm lüm ley. Duydum yar bize gelmiş, ley ley lüm lüm ley.
Lokomotiv.
Odaları boş gelir, lüm lüm güzel gel bize. Duydum yar bize gelmiş, ley ley lüm lüm ley. Duydum yar bize gelmiş, ley ley lüm lüm ley.
Lokomotiv.
Odaları boş gelir, lüm lüm güzel gel bize. Duydum yar bize gelmiş, ley ley lüm lüm ley. Duydum yar bize gelmiş, ley ley lüm lüm ley.
Lokomotiv.
Odaları boş gelir, lüm lüm güzel gel bize. Duydum yar bize gelmiş, ley ley lüm lüm ley. Duydum yar bize gelmiş, ley ley lüm lüm ley.
Bir də elə. Gəl burada elə.
Lokomotiv.
Odaları boş gelir, lüm lüm güzel gel bize. Duydum yar bize gelmiş, ley ley lüm lüm ley.
Lokomotiv.
Odaları boş gelir, lüm lüm güzel gel bize. Duydum yar bize gelmiş, ley ley lüm lüm ley. Duydum yar bize gelmiş, ley ley lüm lüm ley.
Lokomotiv.
Odaları boş gelir, lüm lüm güzel gel bize. Duydum yar bize gelmiş, ley ley lüm lüm ley.
Çok para adamı bozuyor dedi. Abi tamam bozsun. Allah çarpsın onu istiyorum. Tamam bozsun. Parayı bulduk ki çıkarttık pezevengin desinler. Yeter ki bozsun. Yeter ki çok para olsun.
Lokomotiv.
Odaları boş gelir, lüm lüm güzel gel bize. Duydum yar bize gelmiş, ley ley lüm lüm ley. Duydum yar bize gelmiş, ley ley lüm lüm ley.
Lokomotiv.
Odaları boş gelir, lüm lüm güzel gel bize. Duydum yar bize gelmiş, ley ley lüm lüm ley. Duydum yar bize gelmiş, ley ley lüm lüm ley.
Lokomotiv.
Odaları boş gelir, lüm lüm güzel gel bize. Duydum yar bize gelmiş, ley ley lüm lüm ley. Duydum.
Yar bize gelmiş, ley ley lüm lüm ley.
Lokomotif.
Odaları boş gelir, lüm lüm güzel gel bize. Duydum yar bize gelmiş, ley ley lüm lüm ley. Duydum yar bize gelmiş,
Lokomotif.
Odaları boş gelir, lüm lüm güzel gel bize. Duydum yar bize gelmiş, ley ley lüm lüm ley. Duydum yar bize gelmiş, ley ley lüm lüm ley.
Lokomotif.
Odaları boş gelir, lüm lüm güzel gel bize. Duydum yar bize gelmiş, ley ley lüm lüm ley. Duydum yar bize gelmiş, ley ley lüm lüm ley.
Lokomotif.
Odaları boş gelir, lüm lüm güzel gel bize. Duydum yar bize gelmiş, ley ley lüm lüm ley. Duydum yar bize gelmiş, ley ley lüm lüm ley.
Lokomotif.
Odaları boş gelir, lüm lüm güzel gel bize. Duydum yar bize gelmiş, ley ley lüm lüm ley. Duydum yar bize gelmiş, ley ley lüm lüm ley.
Lokomotif.
Odaları boş gelir, lüm lüm güzel gel bize. Duydum yar bize gelmiş, ley ley lüm lüm ley. Duydum yar bize gelmiş, ley ley lüm lüm ley.
Lokomotif.
Odaları boş gelir, lüm lüm güzel gel bize. Duydum yar bize gelmiş, ley ley lüm lüm ley. Duydum yar bize gelmiş, ley ley lüm lüm ley.
Lokomotif.
Odaları boş gelir, lüm lüm güzel gel bize. Duydum yar bize gelmiş, ley ley lüm lüm ley.